Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle Zula nasıl indirilir onu göstereceğim arkadaşlar. İlk önce Google'a giriyorsunuz. Google'a girdiniz. Peki Zula'yı indir yazalım. Zula, bir dakika. Zula indir. İndir. Gezginleri. Virüs olanları indirmeyin arkadaşlar. Şu olandan indirebilirsiniz ancak. Zula gezginler oyun. Bir girelim isterseniz. Arkadaşlar şimdi burada oyunu hemen indir diyor. Oyunu indirdikten sonra açılacak. 2 dakika açılmasını bekleyecek. Peki bu olay videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.